Mehdi ve İsa birbirlerini izlerler mi?
Benim canımın içini ben bir yakından göreyim önce. Allah'ın seni bu kadar güzel yaratması senin için çok büyük bir nimet. Bizler için de çok büyük bir nimet. Böyle muhteşem güzel bir kızın Allah tarafından yaratılmış olması çok müthiş bir güzellik. Allah sana uzun ömür versin. Makyajın çok güzel olmuş, çok yakışmış. Yüzünde çok dürüst bir yüz, çok efendi bir kız olduğun anlaşılıyor. Allah sana sağlık sıhhat içinde uzun ömür nasip etsin. Uzun bir hayat nasip etsin. Cennette dost, arkadaş olmayı Allah bana ve sevdiklerime nasip etsin. Güzel yüzüm şimdi İsa tabi izler. Yani İsa ama gizlenen konumda. Şimdi Mehdi pek gizlenmez. Mehdi diyor çarşılarda gezer diyor Peygamberimiz. İnsanlar onu tanımaz ama o insanları tanır diyor. Pazarlarda, çarşılarda gezer diyor. O demek ki gizli değil. Ama İsa Mesih için çarşılarda, pazarlarda gezer demiyor Peygamberimiz. Daha çok gizleneceğinden bahsediyor. Ha Mehdi onu biliyor mudur? Yani karşılaştığımızda anlayacağız Mehdi ile ben. Mehdi'yi görürsem ki inşallah talebesi olurum. İlk soracağım sorudan biri bu. Ama benim kanaatim Hızır'la iç içe yaşadığını düşünüyorum. Yani çok yakınında olduğunu düşünüyorum Hızır'ın Mehdi ile. Hızır'ın desteği önemli ve Cebrail ve Mikail'in desteği çok önemli. Mehdi'ye şeytan ve iblis orduları akıl almaz saldıracaklar. Kahpe, alçak, münafıklar, o devrin pislikleri, böyle aşağılık insanlar. Hatta diyor ki 70 bin sarıklı Deccal'e tabi olup Mehdi'ye saldırır diyor Peygamberimiz. 70 bin sarıklı. Böyle azgın bir saldırı altında Mehdi'nin tek başına mukabele edemeyeceği belli. Allah onun için ona yardımcı olarak Cebrail, Mikail ve İsrafil'i veriyor. Sağında Cebrail, solunda Mikail ve ön tarafta da İsrafil var. Daima üçü birlikte geziyorlar. O yüzden bu köpekler hiçbir şey yapamayacaklar Mehdi'ye. Yani sürekli Allah'ın koruması var. Ve Hızır da sürekli onun bulunduğu yerlerde gerekli tedbirleri alıyor. Yani hadislerden bunu anlıyoruz. Hızır'ı görmüş müdür bilmiyorum. Yani onu yine Mehdi'yi gördüğümüzde öğrenebiliriz. Ama bayağı bir sır, bayağı bir olay açacak. Yani 3, 5, 10 seneye hayret içinde kalacağınız olaylar olacak. Bakın hep beraber görüyoruz, göreceksiniz. Bak kutsal sandık bulunacak. Net ayet de var zaten Kur'an'da. Uzun uzun Allah anlatıyor. Net göreceksiniz.
Ama İsa Mesih çok hoşunuza gider. Yakışıklılığı, dürüstlüğü, şekerliği, tevazusu, utangaçtır, çok terbiyelidir İsa Mesih. Ve Jön gibi de yakışıklıdır yani. Yani üstüne yakışıklı varsa bilmiyorum yani. Dehşet yakışıklıdır. Ve müthiş zekidir, çok imanlı. Ama öyle geçmişini öyle bir konu yok. Öyle bir şey olmaz. Yani vahiy alır ama kendisine. Oturup onu da gidip anlatmaz yani ben vahiy aldım işte şöyle. Öyle. Mehdi'de de öyledir. Yani ben şöyle oldu, böyle oldu olmaz. Yani bu insanlar izinli değildir. Yani öyle bir şey yapamazlar.